Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Hı.
Vallahi dünden beri hiç aklımdan çıkmadınız Rüçhan Hanım. Gece de hiç uyuyamadım. Sabah da işe gitmeden bir göreyim istedim sizi.
İyi yaptın. Zaten kahveni de özlemiştim.
Afiyet şeker bal olsun.
Oo Ayla günaydın.
Günaydın Somer Bey.
Ayla kızım beni merak etmiş, çiçeğini de alıp gelmiş sağ olsun.
İnşallah benim yüzümden uyanmadınız.
Yok yok ya uyanmadım ben zaten. Çocukları okula bırakacaktım. Türkan nerede?
Erkenden çıktı.
Ya bu kız safi inat ya. Yine gitti dediğini yaptı, kavga etmese bari.
Ne kavgası?
Sadık Bey Müjgan Hanım'ın izdivacına talip oldu ya.
Ha, şu mesele.
Vallahi nazar değdi hepinize. Rüçhan Hanım, ben eski güzel günlerimizi çok özlüyorum.
Yakındır. Özlediğimiz günler geri gelecek.
Vallahi ben hiç özlemiyorum eskiyi falan. Yaşamamız gerekenleri yaşadık, dersimizi aldık, oturduk. Ya şöyle bir dönüp bakıyorum. Gerçekten yaşamadığımız şey kaldı mı diye. Yok, hepsini yaşamışız. Daha kötüsünü yaşayabilir miyiz diye düşünüyorum. Yok mesela bir cevap.
Dersimizi aldık diyorsun da işte neyi ne kadar öğrendiğine bakar her şey.
Anne başlamayalım istersen şimdi Ayla'nın yanında.
İnsan acının içinden geçince kendine de hayata da eskisi gibi bakamıyor. Biz buna büyümek diyoruz. Gerçi sen oldu bitti büyümeye pek hevesli olmadın.
Özer Bey'in çıkmasına da çok sevindim. <laughs> Söyleyemedim. Çok şükür.
Sağ ol. Çıktı çok şükür. Biz de artık yaralarımızı saracağız. Kendimden de yüreğimden de şikayetim yok. Kafam da gönlüm de rahat. Keşke başka türlü olsaydı dediğim hiçbir pişmanlığım yok. Yani kanayan yaralarımı da acılarımı da sevmeyi öğrendim. Evde ne var ne yok? Ne yapıyor o Sevilay denilen fasulye sırrı?
Ne yapsın? Mahzeninizi boşaltıyor. Sabahtan akşama kadar şaraplarınızı içiyor. Pis ayyaş.
Zıkkım içesice.
Vallahi Rüçhan Hanım bir şeyler karıştırıyor. Birilerini arayıp duruyor. Velayetini alacağım Efe'nin diye.
O kim ki çocuğun velayetini alıyor ya?
Vallahi Somer Bey akıl hocaları var. Derya'nın ahlaka mugayir davranışını ispat ederse çocuğun velayetini alabilecekmiş.
Yok ya, olur mu öyle şey? Derya parçalar onu, çocuk mu verir adam?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.